Herkese merhaba. Ben Mustafa Safranbolu. Bazı müşterilerimizden e, gelen talepler üzerine kısa bir video hazırlamaya karar verdik. Bize gelen bazı sorular var. Bu sorulardan bir tanesi halı sıkma makineleri ile ilgili. Halı sıkma makinelerinin bakımlarının nasıl yapılması gerektiğini soruyorlar. Aslında gayet e, basittir bu işlemler. Fakat e, tabii ki bilmediğiniz her iş sizin için zordur. Dolayısıyla kısaca ben size halı sıkma makineleri ile ilgili bir bilgi vermek istedim. Halı sıkma makineleri farklı çaplarda, farklı boylarda imalatı yapılabiliyor. Türkiye geneline bakıldığımız zaman genellikle iki yetmişe kırk iç tambur ölçülerinde olan makineler kullanılmakta. Bunların tekerlekleri de var, körükleri de var. Fakat sistem olarak e, hemen hemen zaten hepsi aynı. Yapılması gereken bakımlar da aynı. Başta şunu belirtmem gerekiyor. Halı yıkama işiyle uğraşan firmaların yıllık bakım maliyeti en fazla olan makinesi halı sıkma makinesidir. Çünkü halı sıkma makinesi iç tamburu dakikada bin ile bin üç yüz devir arasında farklı hızlarda dönebilen modelleri vardır. Yüksek devirlerle döndüğünden dolayı da yıpranması diğer makinelere göre daha fazla oluyor. Merkezleme ve yataklama bu makineler için çok çok önemlidir. Dolayısıyla yüksek devirlerle döndüğü için en ufak bir hatayı kabul etmemektedir. Sürekli bakım gerektirir. Sürekli derken bunların on beş günlük, aylık, altı aylık ve senelik periyodik bakımları vardır. Bu bakımları aksatmadığınız sürece bu makineler size çok çok uzun yıllar boyunca hizmet verebilir. Şimdi size makinenin kısa dönemlerde, yani, e, kullanım yoğunluğuna göre on ila on beş günde bir yapılması gereken bakımından bahsedeceğim. Bu bakım yağlama işlemidir. Makine yüksek devirle döndüğünden dolayı rulmanların yıpranması erken olacak. Bu yıpranmanın, e, gecikmesi için de yapabileceğimiz en önemli işlemler yağlama işlemidir. Yağlama işlemini nasıl yapıyoruz? Ya makinemizin ön tarafında bir tane yatağımız var. Bu yatak içerisinde iki tane rulmanımız var. on beş günde bir yapmamız gereken işlem, burada görmüş olduğunuz civatayı yerinden çıkartıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gresorluktan el pompası ile birlikte gres yağı basıyoruz. Ta ki eski yağ buradan çıkıp bittiği zaman yağlama işlemini bu noktada bırakıyoruz. Makinemizde bulunan ikinci rulman arka taraftadır. Bu rulmanla Görmüş olduğunuz gresörlüğümüz var. Bunda herhangi bir cıvata çıkartma işlemi yapmıyoruz. Gresörlükten gres bastığımız zaman keçenin dibinden hafifçe yağ çıkmaya başladığında yağlama işlemini bitiriyoruz. Ayrıca makinemizin kapağını açıp kapamaya yarayan bu kol metalden üretildiğinden dolayı belli süre sonra bu açılıp kapanırken buradaki aşınmanın önüne geçebilmek için çok hafif bir şekilde parmağımızın ucuna biraz gres yağı sürerek bu noktaya sürüyoruz. Halı sıkma makinemizin merkezlemesini sağlayan sistem ön taraftaki kapak sistemidir. Bu kapak sistemi makinenin aslında can damarıdır. Bu kapak ne kadar sağlam olursa makinenin merkezlemesi o kadar düzgün olacağından dolayı bu noktaya da özen gösterilmesi gerekmekte. Halı sıkma makinesinin içerisinde bulunan tambura halıyı koyduğumuz zaman kapağı kapatarak makineyi çalıştırmamız gerekiyor. Fakat bu kapak sürekli kapanıp açıldığından dolayı kapak içerisinde merkezlemeyi yapan ayna ve bu ayna sisteminin etrafında bulunan bir plastik parçamız var. Bu plastik parça sürekli kapanıp açılıp kapandığı için tambura vuruyor. Vura vura zamanla bu kapak plastiği aşınıyor. Bu kapak plastiği aşınmaya başladığında makinenin tamburu yeterince merkezlenemediğinden dolayı salgılı çalışmaya başlıyor. Dolayısıyla kullanım yoğunluğunuza göre altı ay ya da senede bir bu kapak plastiğinin değişmesi gerekmekte. Değişmesi de gayet basit. Burada görmüş olduğunuz cıvataları söküyoruz. Bu cıvatalar söküldüğü zaman bu metal kapak buradan çıkıyor ve plastik gözümüzün önünde. Bunda aynı parçayı alıp yerine koyup tekrar cıvatalarını sıkarak beş dakika gibi kısa bir sürede kapak plastiğimizi değiştirebiliyoruz. Halı sıkma makinesinde yapılması gereken bir başka işlem de kayışların gerginliğinin kontrol edilmesidir. Bunun için yapılması gereken şey makinenin arka tarafındaki muhafaza saçını sökmemiz lazım. Bunun için on üç anahtara ihtiyacımız var. Halı sıkma makinesinin arka tarafındaki kayış kasnak muhafazasını çıkarttığımız zaman arka tarafta görünen görüntü bu şekilde. Kullanım yoğunluğuna göre kullanılan kayışlar zamanla aşınacağından ve ilk zamanki sertliklerini kaybedeceklerinden hafifçe esneyecektir. Bu esnekliğin kontrolünü şu şekilde yapabilirsiniz. Eğer bu kayışlar çok fazla gevşek olursa motor döndüğünde tamburu yeteri derecede kaliteli çeviremez ve problem çıkarır. Bunun için yapmamız gereken şey de çok basit. Hemen motorun yan tarafına geliyoruz. Burada Motor ayar sacımız var. Motor ayağımız. Yapmamız gereken işlem buradaki somunu gevşetip alttaki somunu sıkarak motoru yukarıya doğru kaldırmak. Motor yukarıya doğru kalktığında kayışların gerginliği yine sağlanmış olacaktır. Fakat bu işlemi her ne kadar yaparsak yapalım belli bir kullanım süresinden sonra kayışlar özelliğini kaybedecek. Daha sonra değişmesi gerekecektir. Değişmesi için de bu sefer burada yapmış olduğumuz işlemin tersini yapıyoruz. Alt taraftaki somunu sıkarak motoru en alt seviyeye indiriyoruz. Daha sonra kayışlarımızı buradan bir anahtar yardımıyla veya bir tornavida yardımıyla buradan gerdirerek ve çevirerek çıkartıyoruz. Aynı zamanda arka tarafındaki rulmanımızı da görelim. Bu rulmanı da buradaki gresörlükten on beş günde bir yağlamamız halı sıkma makinesinden yüksek verim alabilmenin en önemli noktası ve bu makineyi kullanırken dikkat edilmesi gereken en önemli nokta makinenin dönüş yönü ve halı sarma yönüdür. Kesinlikle makine üzerindeki talimatlara uyulmasını şiddetle öneriyoruz. Halı sıkma makinelerimizin altında titreşimi emmeye yarayan tekerlek ya da körük sistemi mevcuttur. Bu tekerlek veya körük sisteminin havalarının tam ve yeterli olduğundan emin olmamız gerekmekte. Arada bir bunların kontrolünün yapılması lazım. Eğer dengesizlik varsa bütün tekerlek ya da körüklerin hepsinin havasının eşitlenmesi gerekmektedir. Bu şekilde makinenin daha dengeli çalışması sağlanabilecek. Halı sıkma makinelerimizin üzerinde standart olarak verilen kontrol panosunun görüntüsü bu şekildedir. Bunu duvara asmanız gerekiyor. Panomuzun içerisini açtığımız zaman içerisinde termik kontrolümüz ve zaman kontrol rölemiz var. Bu zaman kontrol rölesi makinamızın çalışma süresini ayarlayacak olan röledir. Makine üzerinde bu ayarlamış olduğumuz röle üzerinde görmüş olduğunuz gibi şurada bir çentiğimiz var. Bu çentik hangi dakika üzerine getirilirse, örneğin dört dakikaya getirdiğimizde makine dört dakika çalışacak. dört dakika sonra sizin stop düğmesine basmanıza ihtiyaç duymadan kendisi otomatik olarak duracaktır. Yazın üç, kışın dört dakika çalıştırılması bizim tavsiyemizdir.
Balığı aldıramadım.
Almıyorsa böyle oluyor.
S üç bin iki yüz K halı sıkma makinesi üç yüz yirmi santim tambur uzunluğunda, kırk santim tambur çapında, on beygir motor gücünde. Arka taraftan su gelmemesinin sebebi makinenin düz bir zeminde bulunmamasıdır. Makinenin altında üç adet su çıkışı var. Makine üzerinde duvara monte edebileceğiniz zaman ayarlı kontrol panosu bulunmakta.
Bunun etiketi var mı? Onu da çalıştırmamış. Şu mu? Bir baksana. Daha önce çalıştım malıştım bir şeyler oldu o.